Ya ben bunu daha yeni giymiştim.
Ay! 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 Herkes bütün sırlarımı öğrenecek. Ne oldu size?
Güzel görünüyor balkonda.
Ha.
Boyanınca çok güzel oldu, tertemiz ama işte kaç gün durur bilmiyorum tabii artık.
Mina ne oldu kızım sana?
Gider gene biraz.
Hı?
Yaz sonuna kadar gitsin.
Niye küstün? Sırtına mı dondurma değirdi? <laughs> Saçına değirmiş öyle söylüyor.
Hı?
Bir şey olmaz.
Ne güzel çektim.
Bir dondurma.
Ne?
Saçımı dondurma döktün yine.
Canım bilerek yapmamıştır onu. Tamam, eve gidince zaten yıkayacağım seni. Yanlışlıkla yapmıştır. Yanlışlıkla yapmıştır bebeğim.
Çok tatlı olmuşsundur işte. Dondurma tatlı bir şey.
Sen de onun saçını yanlışlıkla sürebilirdin, olabilirdi yani.
Ya da bilerek de sürebilirsin.
O zaman aynı şey ona da.
Gaza getirmişim. <laughs>
<laughs> Ona da aynı şeyi söylerdim. Yanlışlıkla olmuş, bir şey olmaz derdim.
Ay şeytan dürtüyor şu anda beni çok fena.
Beni hiç dürtmüyor biliyor musun?
Şeytan diyor ki sür sen de ona sür, ben olsam sürerdim falan.
Teyze sizi annemle çekeyim bak.
Böyle mi?
Bak bak, bir şey olmaz ya, bizde kalacak. Bakın. Bak bana ya.
Ha ben mi bakacağım, dur. Video çekiyorum da.
Al bakalım. Hop. Ha? Oo, burada uçan bir dondurma varmış. Ver şunu, karşında çıldırın yok. Uzanırsan alırsın dondurmayı.
Çok tatlısınız. Videoya çekiyorum, merhaba deyin.
Merhaba.
<laughs> Güzel mi dondurmalar?
Güzel gözüküyor.
Siz de çok güzelsiniz.
Ben çıkarttım çok güzel.
Ay! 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 Ay olamaz, nazar değdi. Eyvah.
Uy, ben aldım.
Bir bak, kıl falan bir şey var mı? Fatma bir baksaydın çocuğa ya.
Bak külah şakalarından hoşlanmıyorum. Sen onu külahıma anlat. Hadi tut bak. Gel buraya. Aa, sana meybuz alalım demiştim Mami.
Anne döküldü.
Ne oldu, yere mi döküldü?
Ha, yere düştü ya.
Bana değme, tamam mı?
Hepsi mi?
Evet, küt diye bir tarafı düştü ama.
Dondurma gibisin şarkısını söylersen veririm.
Hadi söyle evlat.
Hayır, o aptal şarkıyı söylemeyeceğim.
O zaman asla dondurma yiyemeyeceksin.
Annen geliyor, bekliyor. Geldi. Geldi mi?
Ay kıyamam ben sana ya.
Dondurması mı geldi? Ne oldu, göremiyorum.
Dondurması düştü.
Nerede hani?
Aldı eline gene de.
Aman aman.
Lütfen paramızı geri verin.
Yo, söylüyorum ki. Ya sebzesi tadında dondurma gibisin, iki tane almayalım. Söyledim anne.
Canım.
Şöyle şuraları göstereyim ben birazcık.
Kusura bakma.
Hoppa.
Bu ne?
Çok güzel bir balkondayız, bahçedeyiz.
Üstüme de döküldü.
Ne olmuş?
Tamam, hiçbir şey olmaz.
Tamam, artık hak ettin. Al bakalım.
Ha? Sence bu komik yani Fadır?
Ne var?
Parça.
Bilmem.
Anne parçacık.
Haberim yok. Şeydir. Ay dur, videoyu çekiyorum. <laughs> Herkes bütün sırlarımı öğrenecek. <laughs>
Ye öyle.
Dondurmam bitince elini yıkıyor.
Ya ben vardı ya orada.
Ben yıkamayacağım.
Onu aldırdık ya, onun izidir.
Ben yıkamayacağım.
Tamam hadi yiyin onu.
Dur ya.
Tamam, hallettiysen kaybol Fatma.
Yavaş.
Hey, sakin ol minik gangster, artık yiyebilirsin.
Ha, İmitasyon değil değil mi?
Çıkış yolum kapalı.
Ben ne yapayım?
Nasıl yaptılar bu işi?
Ne yapayım?
Hayır, altı içinde kalmış baksana.
Nazar değdi ya, ne güzel yiyorlar falan dedik.
Ha, kırıkmış baksana.
Ha. <laughs> Çok tatlısınız ya.
Onu Bulut yiyebilir. Fatma.
Efendim?
Bulut yiyebilir.
Ne?
Bulut yiyebilir o içindekini.
Çok mu seviyorsunuz dondurmayı?
Evet.
Hmm.
Ay.
Ya buraya engel koymalıyız bu.
Ay Bulut.
Ne çok güzel.
O zaman afiyet olsun. Şimdilik bu kadar.
Hayır canım, ne münasebet, içimi yalayayım.
Dondurma yiyen kedi.
Onlar annenin
Üstelik kalite dondurma yiyor. <laughs> Bulut beyefendi.
O zaman orada çocuğu var, annesi de yok.
Bulut.
Ama buraya gelmez, merak etme, dondurmalarımız yüksekte. Sadece kediler var.
<laughs> Allah'ım nasıl keyifle yiyor ya.
Ya bir şey olmaz.
Çek bakalım ne yapacak.
Al eline. Tut bunu oğlum. Tut ye.
<laughs> Yok artık.
Yapar böyle yer.
Hadi canım.
Ben oturmayacağım. Ben de.
Ne güzel yiyor değil mi? Vay be, ağzının tadını biliyor hayvan. Bu muydu o domates yiyordu galiba. Karpuz yiyordu.
Evet. Kavun.
Kavun.
Çok sever.
Çok garip bir kedi.
Ama bizimkimizi daha çok sever ama.
Yiyin dökülmesin. Onları da yiyebilir şimdi.
Bulut, Bulut.
Bazen benim üstüme çıkıyor. Bazen de benim anneme atlıyor o.
Hadi ya. Vay Bulut vay, neler yapıyormuş.
Bulut al.
Bir kez benim üstüme çıkıp bana tırmaladı.
Sana mı tırmaladı?
Burada bak burada.
Ne yaptı anlat bakayım.
O tırmalamaz.
Burada gözüküyor.
Çıkmaz o üstünüze falan sizin.
Ha?
Burada gözüküyor.
Orasını mı tırmaladı? Ay kıyamam.
Benimkime benim de buram. Aa ya. Bir şey olmaz.
<laughs> Ne oldu?
Hadi ye bak.
<laughs> Üstüne mi değirdin?
Ama.
Eyvah.
Dökülecek, eriyecek. Erimeden yiyin.
Bence siz dondurmalarınızı bir an önce yiyin en iyisi, yoksa dökeceksiniz onları yiyemeden.
Yiyoruz da.
Heh.
Ya ben bunu daha yeni giymiştim ama. Bir şey olmaz.
Oy. Ay çok sinir bozucu oluyor.
Bak akıyor. Kenarlarını yer misin tatlım? Akıyor.
Yeni giyip de bir şey dökülünce çok sinir bozucu oluyor gerçekten. Katılıyorum sana.
Mine gelsene.
Güzel mi?